Değerli basın mensupları, kıymetli meslektaşlarım, bugün burada C M K ücret tarifesinin meslek onuruna yakışır bir şekilde ve yapılan işin, verilen emeğin karşılığını karşılayacak şekilde artırılması için buradan özellikle Hazine ve Maliye Bakanlığı'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Adalet Bakanlığı'na ve Sayın Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyoruz. Bilindiği gibi C M K'daki zorunlu müdafilik sistemi yaklaşık otuz yıldır hukuk sistemimizde var olmakta ve özellikle avukat tutamayacak durumda olanların, dezavantajlı grupların zorunlu bir müdafiden, yani avukat yardımından faydalanma hakkını düzenleyen bir düzenlemedir. Burada öncelik tabii ki bu hizmetten faydalanan kişinin hakkıdır. Mağdur olabilir, katılan olabilir, şüpheli olabilir, sanık olabilir. Bununla ilgili avukat yardımından faydalanma hakkı Ceza Muhakemesi Kanunu'nda düzenlenmiştir. Bu konuda görevlendirilen avukat bir kamu görevi görmekte ve bu gördüğü görevin, yaptığı işin karşılığında, verdiği emeğin karşılığında da bir ücrete hak kazanmaktadır. Ancak yıllardır ifade ettiğimiz gibi maalesef bu verilen ücret, yapılan emeğin, verilen hukuki hizmetin karşılığını bırakın tam olarak karşılamayı, yüzde onunu dahi karşılamaktan eksik durumdadır. Biraz önce de ifade ettim, bu bir kamu görevi olmasına rağmen K D V alınmaktadır. Yani kamu hizmetlerinden K D V alınamayacağı açıktır. Ancak ısrarla yüksek oranda K D V tahsili devam etmekte, zaten az olan ücret giderek eriyip gitmektedir. Bu konuda biz K D V'nin tamamen düşürülmesini, sıfıra indirilmesini, mümkün değilse de sembolik olarak yüzde birle sınırlandırılmasını talep ediyoruz. Yine bildiğiniz gibi avukatlık asgari ücret tarifesi var. Avukatlık asgari ücret tarifesi her yıl Türkiye Barolar Birliği ve Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı'nın birlikte yayınladığı bir tarifedir. Bu tarifeyle eşitlenmesini talep ediyoruz. Rakamları fiziken söylemek istemiyorum. Söylediğimde gerçekten ne kadar az olduğu belli olacak. Şöyle örnek vereyim. Bir şüpheli gözaltına alındı. Emniyette ifadesi var. Bazen gece yarısı, bazen sabaha karşı ifade alındığı zaman avukat arkadaşlar sistem üzerinden aranıyor ve avukat kalkıp emniyete gidip saatlerce ifadesine giriyor. Akabinde savcılık işlemi, savcılıkta ifade devam ediyor. Tutuklama sevk söz konusu olursa sorguya giriyor ve tutuklandıktan sonra tutuklamaya itiraz, ayda bir tutukluk değerlendirilmesi ve onlara itiraz, on ay tutuklu kaldı diyelim dava açılmadan, iddianamenin kabulüne kadar on defa daha duruşmaya gidiyor ama aldığı bir ifade ücreti. Ve bu bir ifade ücretiyle bir arabanın bir depo benzini dahi gelmiyor. Bu kadar az. Burada artık çalışma anlamında angarya yasağına giriyor.
Biz bu ücretlerin avukat meslek onuruna yakışır şekilde artırılmasını, C M K tarifesinin avukatlık asgari ücret tarifesiyle eşitlenmesini talep ediyoruz. Bütçe görüşmeleri sırasında özellikle hukukçu olan meslektaşlarımız, avukat olan meslektaşlarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden de defalarca bunu dile getirdiler. Ben sesimizi duyuran milletvekillerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu bir lütuf değil, bu bir hak ve biz hakkımızı almak zorundayız. Avukatlık meslek onuruna yakışır bir şekilde ücreti talep ediyoruz. Bu bizim hakkımızdır. Sesimizi duyurmak istiyoruz. Sesimizi duyurmakta vesile olanlara teşekkür ediyoruz. Sayın basına da bugün sesimizi duyurmamıza vesile olduğu için teşekkür ediyoruz. Hak, hukuk, adalet diyoruz. Herkes için hak, hukuk, adalet mücadelesi veriyoruz. Ama bugün kendimiz için, meslektaşlarımız için, kendi emeğimiz için hak, hukuk mücadelesi vermeye devam ediyoruz. Avukatlık asgari ücret tarifesine C M K ücret tarifesinin de eşitlenmesini talep ediyoruz. Katılan herkese de teşekkür ediyorum. Saygılar.